İstanbul başardı, Şehir Hatları başardı. En ucuz ve en güzel çay vapurda içilir dedik. Halkımız çayını deniz manzarası eşliğinde içsin diye vapur kafeleri açtık. 2021'in Temmuz ayında açmaya başladığımız kafelerimizin sayısını kısa zamanda 32'ye yükselttik. Kuzguncuk, Beşiktaş, Kadıköy iskelesi gibi yerlerde halkımızı vapur kafelerle buluşturduk. Uzun süre atıl durumda olan Moda iskelesini restore ederken, iskelenin üst kısmını halkımızın soluklanabileceği, sosyalleşebileceği, kitap okuyabileceği değerli bir alan haline getirdik, vapur kafeye dönüştürdük. Çubuklu Arabalı Vapur İskelesi'nde atıl durumdaki binayı açtığımız vapur kafe ile sosyal yaşam merkezi haline getirdik. Ayrıca kafelerimizde birçok İstanbulluya istihdam sağladık. Tüm İstanbulluları denize nazır keyif dolu anlar için vapur kafelerimize bekliyoruz. İstanbul başardı, Şehir Hatları başardı.